Cümleden selamun aleyküm. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. 135 Massey'imize orijinal hidrolik direksiyon montaj yapıyoruz arkadaşlar. Tüm İslam aleminin mübarek Kadir Gecesi kandili mübarek olsun. Ramazan da mübarek olsun. Motorumuz 135 Massey olup İzmir Buca'dan gelip Muhittin abimize. Muhittin değil mi abi? Muhittin abimize orijinal hidrolik direksiyon montaj yapıyoruz. Şöyle sizlere bir yarıp gösterelim takmış olduğumuz orijinal hidrolik direksiyonu şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar takmış olduğumuz direksiyonlar bir yıl garantili olup birebir hata şey olduğunu değiştiriyoruz. Göndermiş olduğumuz hidrolik direksiyonlar da bir yıl garantilidir. Ön liftimiz burada 4 civatalıdır arkadaşlar. Çoğu arkadaşlar soruyor hep nasıl olacak pervane. Hepsinin bir malzemesi var. Bu bu şekil. Şimdilik bu şekil. Muhittin abi bir çalıştırsın. Sizlere bir gösterelim. Muhittin abi otur koltuğuna. Çalıştır Muhittin abi. Allah, Muhittin abinin dinaması kaçırdı. Evet Muhittin abi. Çevir Muhittin abi. Çevir. Çevir çevir. Arkadaşlar bak 90 derece çataları değer. Çevir bir de bu yana Muhittin abi. Gördüğünüz gibi 90 derece açıdır. Değer. Muhittin abi. Nasıl Muhittin abi? Muhittin abim daha yeni yeni alıştığı için çevir Muhittin abi. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi tam bu şekil döner yani, hiç dönmüyor etmiyor şeyi olmaz. Bir yolda gezme sıkıntısı olmaz. Yani orijinal hidrolik direksiyon çoğu insanlar takmasını veya montajında sıkıntı yaşadığı için sıkıntı yaşıyorlar. Takmış olduğumuz pompalar bak arkadaşlar, takmış olduğumuz pompa HEMA. Başkaları gibi malın kalitesi düşürüp de biz şu fiyat bu fiyat demiyoruz. Bizim fiyatlarımız standarttır. Bizde malın kalitesini düşürme olmaz. Ne takıyorsak müşterimize, yani takıp da yok malzemeden çalıp da edip de müşteriye kandırma şeyimiz yok bizim. Neyse odur. HEMA pompa, sarma dampot. Taktığımız pompalar ön liftler kaliteli zaten birinci sınıf. Yani pompamız bile öyle şu pompa değil yani. Bak ama gördüğünüz gibi birebir de garantilidir. Göndermiş olduğum, takmış olduğum direksiyonlar bir yıl garantilidir. Muhittin abi nasıldır? Teşekkür ederim. Cümleden selamun aleyküm. İzmir Buca'ya hayırlı uğurlu olsun. Facebook ve YouTube.